Edirne Ziraat Odası Başkanı Hüseyin Arabacı ve ilçe oda başkanları Toprak Mahsulleri Ofisi'nin açıkladığı buğday alım fiyatına tepki gösterdi. Edirne Ziraat Odaları İl Koordinasyon Kurulu bugün Edirne Ziraat Odası'nda basın açıklamasında bulundu. Edirne Ziraat Odası Başkanı Hüseyin Arabacı açıklamasında Toprak Mahsulleri Ofisi'nin buğday alım fiyatını revize etmesi gerektiğini söyledi. Arabacı, uygulanan bu tarım politikalarının çiftçiye büyük zarar verdiğini ifade etti.
Buğday üreticilerimiz hasat sevincine başlarken sessiz sedasız açıklanan buğday fiyatları karşısında şok olmuştur. TMO'nun geçen hafta açıklamış olduğu fiyatlar Türkiye Ziraat Odaları Birliği'nin açıklamış olduğu 10,87 TL olan buğday maliyetinin çok altında bir fiyattır. Buğdaya, arpaya verilen bu düşük fiyat ile zarar eden buğday ve arpa üreticisinin üretimden koparılması kaçınılmaz bir son olacaktır. Kıymetli yetkililerimiz, gece gündüz demeden alın teriyle çalışan buğday ve arpa üreticisinin maliyet artışını hiç göze almadan fiyat açıklaması üreticinin ölüm fermanıdır. Geçen yıla göre son bir yılda mazotta %105, gübrede ortalama %130, ilaçta %52 ve işçilik oranlarında %75 oranında artış söz konusudur. Ekilmedik bir karış yer bırakmayın ve sen yeter ki üret denilerek çıkılan bu yolda buğday ve arpa üreticisi bugün kaderine terk edilmiştir. Çiftçinin kazandığı bu para ile 12 ay geçineceği gerçeği dikkate alınmamıştır. Çiftçilere göre Toprak Mahsulleri Ofisi'nin ürün bedellerini 45 günde ödeyecek olması buğdayı bana getirmeyin anlamına geliyor. Hem fiyatın düşük olması hem de ödemenin geç olması TMO'nun buğday almama politikası uygulayacağını gösteriyor. Kara gün dostu olarak bilinen Toprak Mahsulleri Ofisi buğday ve arpa üreticisinin yanında durmalıdır. Geçtiğimiz üretim dönemlerinde 1 ton buğday ile 375 litre mazot ve 916 kilogram gübre alınırken bugün açıklanan rakam ile 227 litre mazot ve 646 kilogram gübre alınabiliyor. Parayı kim kazanıyor ve kimler kullanıyor? Geçen yıl buğdayı 8250 TL'den alan TMO bugün buğdayı 10.250 TL'den satarken çiftçimizden yeni sezon buğdayını 9250 TL'den almak istiyor.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Uygulanan bu tarım politikaları çiftçiye büyük zarar veriyor. Bu zararlardan bir önce dönülmeli ve çiftçi olarak sabrımız sınanmamalıdır. Bu nedenle açıklanan bu fiyatlar maliyetlerimizin Türkiye gerçeklerinin ve Türkiye'de yaşanan enflasyonun çok altındadır. Fiyatları kabul etmiyoruz ve fiyatların tekrar revize edilerek üretimin sürdürülebilir olması için gerekli adımların atılmasını talep ediyoruz.